Evet, adaylarımızın balkon konuşması bittiğine göre şimdi oylamaya geçebiliriz. Evet arkadaşlar, sıra geldi sonuçları açıklamaya. Sonuçlar burada, bu sandıkta. Heyecan dorukta ve sandığı açıyorum. Fatih bir.
Evet.
Sıra geldi ikinci oya. Zeynep bir.
İşte bu. Güzel.
Hey. Sıra üçüncü oyda. Üçüncü oy kime gidiyor acaba? Kime gidiyor? Kime gidiyor? Şevket Reis'e gidiyor.
Hadi bakalım hayırlısı olsun.
Ve bir adet Şevket Reis daha.
Ne oluyor lan?
Sıradaki oy Cevat'ın.
Oh.
Altıncı oy. Altıncı oy. Haydar abim senin. Sıradaki oy Ayfer'in. Kız Ayfer yolun açık olsun.
Sağ olasın.
Evet. Bakalım adadaki yedinci isim kimin? Ve sıradaki oy Zeynep'e gidiyor. Zeynep iki etti. Devam ediyorum. Fatih. Fatih de iki etti.
Tam gaz devam.
Ve bir adet Cevat daha.
Oh, sağ olun, var olun ya.
Sıradaki oy Zeynep'in. Zeynep üç etti.
Oh, yürü be.
Lan bana hiç oy yok mu ya?
Ve Fatih. Fatih de üç etti.
Hı?
Sıradaki oy Orhan sana geliyor.
Vallahi!
Ay yine. Kim verir buna?
Orhan oy yine senin.
Lan! Bana hiç oy yok mu?
Haydar abi dur ya, daha sayım bitmedi. Bekle biraz. Ve sıradaki oy Zeynep'in. Zeynep dört etti.
Güzel.
Sıradaki oy Fatih'e geliyor. Fatih de dört etti.
Uy bence Zeynep'in adı daha iyi oldu biliyor musun? Çünkü Zeynep'in...
Olmaz canım böyle bir daha tekrarlanmalı yani.
Ya
Var. Kesinlikle bir karışıklık söz konusu. Ben böyle bir şey görmedim yani.
Şike var, şaibe var bunda.
Bir saniye. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar bir saniye. Şu anda açılmadık tek bir oy kaldı. Şu anki sonuçlara bakıyoruz. Şevket Reis, Orhan ve Cevat ikişer oyda kaldılar.
Ulan siz ne anlarsınız demokrasiden be?
Kardeşim sana oyu ben verdim.
Sus Kamil, sus!
Bırak abi sen niye herif reisine vermedin oyunu ha?
Sandıktaki son oy lideri belirleyecek. Haydar abi maalesef sen bir oyda kaldın.
Ulan zaten onu da ben verdim.
Zeynep'le Fatih dörder oyla berabere gidiyorlar. Bu son oy liderimizi belirleyecek. Kim? Adadaki liderimiz kim olacak? Kobra Fatih mi? Fırtına Zeynep mi? Heyecan dorukta. Birazdan sonuçlar belli olacak ve liderimizin kim olduğunu öğreneceğiz.
Uy bayılacağım de haydi.
Ya hadi söylesene.
Ay oğlum inşallah sen kazanırsın yavrum Zeynep'ciğim. Kusura bakma ben çocuğuma verdim tabii. <laughs>
Açıklıyorum. Hazır mısınız?
Ya anam hadi açıklayacaksan açıkla, seni araya reklam alayım ama ya. Allah Allah. Şiştim vallahi meraktan çatlayacağım ben. Haydi söyle hepimiz rahatlayak. Bu gerilim müziği gerilim müziği.
Açıklıyorum. Hazır mısınız? Ve liderimiz Zeynep!
Aşkım benim, teşekkür ederim.
Ben sana oy verdim.
Ya sağ ol Fatih. Ama ben sana vermedim.
Ben sonra alırım onu.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.